İyi akşamlar abi. Hocam iyi akşamlar.
Tekrardan iyi akşamlar. Hocamızın karşılaşmayı değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra varsa sorularınıza geçeriz. Buyurun hocam.
İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün Beşiktaş karşısında maça baktığımızda güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. İlk yarı biraz Beşiktaş, ikinci yarı bizim üstünlüğümüz olan bir iki devre izledik. İki tarafta da yeterince gol pozisyonları oldu. Değerlendirmede ben kendi takım adıma konuşabilirim. Biraz eksik kaldık. Değerlendirdiğimiz bir pozisyon var. İkinci yarının başında duran toptan yediğimiz bir gol. Yemememiz bir goldü aslında. Ama golü attıktan sonra ve golden önce de bizim attığımız golümüzden önce de yakaladığımız pozisyonlar, sonra da net yakaladığımız pozisyonlar, baskılı oynayan bir Fenerbahçe ikinci yarıda. Kazanmak için elimizden geleni yaptık. Ama sonuçta bir beraberlik aldı. Bu bizi tabii mutlu etmiyor. Kazanmak için biz buraya gelmiştik. Sonuçta lig 10 haftalık bir süreç var. Sonuna kadar bu mücadelemizi biz sürdüreceğiz.
Sorularımız var mı? Buyurun Süha Bey. Mikrofon yok herhalde.
Böyle sorayım mı abi?
Buyurun. Maskeyi indirirsen net veririz.
Böyle soruyorum abi. Hocam yakaladığınız pozisyonları değerlendirememekten bahsettiniz ki ben birçok açıklamanızda daha önceki maçlarda bunu gördüm. Fenerbahçe'de forvetler tabii daha önce daha iyi performanslar gösterdiler ama bu sezon bitirme noktasında açıkçası özellikle golcü oyuncular, yani 3-4 oyuncudan bahsediyorum. Yeterince iyi performans sergilemiyorlar ve bu performansları bir türlü artmıyor. Sebebi nedir? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Teşekkür ederim.
Valla takımımıza baktığımızda 20 futbolcumuz gol attı. Bu güzel bir şey. Herkesin gol atabilmesi. Ha, tabii ki hücumdaki futbolcularımızdan daha fazlasını bekleyebiliriz. Bu tabii sezon başında aldığımızda, değerlendirdiğimizde doğru kişiler olduğunu düşündük. Evet, biraz az olsa da futbolcularımız yine de o gol pozisyonlarına giriyor. Bu da önemli. Ha, değerlendirmede biraz sorun yaşıyoruz. Önümüzdeki maçlarda inşallah bu daha iyiye gider. Ama biraz son vuruşlarda eksiyiz. Nedeni daha çok çalışmamız lazım. Demek ki son vuruşlarda futbolcumuz konsantre olamıyor. Konsantrasyon seviyesini en üst seviye çekmek gerekiyor. Çünkü uzun zaman kalmadı. 10 maç kaldı. Harekete geçmemiz lazım o konuda.
Başka sorumuz var mı? Yoksa teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkürler.
Kanka ben sana bunu şey yaparım, olur mu?
Güven çağır gelsin. Güven.